Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte Payback iki oynuyoruz. Ee, devamlı getirmek istedim. Umarım takipçilerimiz beğenir. Ee, kanalıma abone olmadıysanız abone olun, çanı açın ve like atmayı unutmayın. Evet, Payback iki arkadaşlar. Müthiş oyunumuz, hep oynarız. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Yaz. Evet arkadaşlar.
Şu mu?
No.
Bunlar mı? Çok güzel.
Evet arkadaşlar, biraz zamanınızı alacağım.
Ben bunu yaparım.
Bir, bir şey bakıyorum arkadaşlar şu an. Ve hop. No anxious. No anxiously.
Çok güzel.
Sleep kaçıyor. Ondan sonra ne diyor? Five, bir şey. Horsley.
Ya da şu şekilde bir gel.
Göster.
Gel sen.
Arkadaşlar biraz bekleyin.
De hani çok tutamlı da olmuyor. Ben saçımı toplarım.
Bekleyin arkadaşlar.
Bence şuradan da kalın bir saç yapıp şuradan toplasam.
Evet, videomuzu açtık arkadaşlar.
Ama o maviler Ama evet çok güzel.
Şu anda oyunumuz yenilendi bu arada.
Mor yaptım.
Gördüğünüz üzere.
Tamam.
Moru bırak.
Şşt, gel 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 koçum. Yalnız bu arada arabalardan hızlı koşuyorduk. Fark ettiyseniz arabaları hızlandırmış oyun yapımcısı. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Born born.
Ben bir on beş on altı yaşına diyelim. Saçımı komple kaçacağım mavi sarı yapacağım. Güzel olur mu? O zamana kadar da saçım kadar bu kadar falan olacak.
Arkadaşlar araba çalacağım şunu. Çok güzel çünkü.
Bu kadar falan oluyor.
Çık kardeş. Çık. Lan oha be.
Mavi sarı yapacağım. Güzel olur mu?
Arkadaşlar bu arada ee, istediğiniz oyun videosu varsa online hariç ee, video çekeriz arkadaşlar. Online hariç ama. Online hariç arkadaşlar. Tamam mı? Siz, siz yani oyun adını yazın yorumlara. Mesela atıyorum ee, şey yazın mesela. Ne olsun? Arkadaşlar şu an düşüneyim.
Ee, hangi oyun mesela? Ya arkadaşlar yazın işte. Yazın işte. Ne isterseniz. Ee, online hariç ama online hariç arkadaşlar. Siz isteyin, biz videoyu yapalım arkadaşlar. Evet, şurada çıkacağız. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz mu? Bir taneki videoda videomda buradan çıkıyorduk Lamborghini ile hatta. Hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimal. Arkadaşlar evin çatısını yapmışlar ama sanki böyle rampa gibi değil mi? Baksanıza. Evet arkadaşlar. Bu arada e, videoma like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar ama söyleyin istediğiniz oyunu, tamam mı yani? Polis arabasını alayım.
Buranın komple bir on altı on beş on
Evet arkadaşlar, ilerliyoruz şu an. Evet kanka, ben biraz yolunu kaptım da özür dilerim. Şşt, polis geliyor koçum.
Hı?
Mor yapma. Ben değiştiririm.
Hı. Saçımı yok. Normalde mor.
Şşt, yolu açın, yolu açın.
Bir tane kuaför vardı.
Yolunu açın.
Buradan evin hemen yanında bir kuaför vardı.
Yolu açın lütfen.
Oradan oradan yapıyorum.
Kapıdan girince hemen solda.
Pardon.
Ama orası hani
Normalde burada kuaförü bir yerde
o doğru, o doğru. Ben tam da mor değil biliyor musun? Mavi, yeşilimsi bir Orada yaptırmayacağım saçımı.
Hadi hadi kardeş.
Orada yaptırmayacağım. Başka bir yerde yaptıracağım. Ama Bandırmaya gidince burada kuaför var mıdır acaba?
Köpekler de
Ya var mıdır?
var.
Burada kuaför var mı?
Var. Kuaförü
Peki zorunda sen kuaföre gidecek misin? Eğer gidersen anneme söylerim tamam mı? Saçımı yaptırırım. Hı? Ben de anneme
This is my car now. Evet, taksi çaldık. Çık abi. O, o araba ne markaydı? He şey.
Saçını bir daha yapsana bu arada.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Özledim de.
Sana.
İki kere de.
Arkadaşlar bu arada eğer e, böyle nasıl desem istediğiniz videolar varsa kesinlikle söyleyin. Mesela Subway Surf olur, Bus Rush olur. Yani bana uyar hepsi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Öyle mi?
Geçiyor kendini.
Araba bulmak lazım. Evet. Evet, bir şeyler dedi arkadaşlar.
Bakın.
Evet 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 evet.
Okulda servis var. Hades oyun oynuyoruz. Hades göbek atıyor Efe. Hades'e bak kıyafeti harika. Efe.
Yasak diyor ne?
Hades kıyafetine bak.
Oo, nasıl geçtim ama denizin oradan gördünüz mü arkadaşlar?
Bak Hades'in kıyafetine bir bakın.
Evet gördüm gördüm ha.
Öykü. Hades'e bak kıyafetine.
Yakalayamazsın ki beni polis. Arkadaşlar yani başka bölüme geçeyim. Biraz serbest oyundan da bıkmayın yani. Ondan dedim.
Hepsini şöyle yapınca bırakıyor ya.
Evet. Burayı geç. Play'de Customize Body Head Coating and Yok olmadı bu.
Ne oldu? Sinirimden, sinirimden böyle yaptım.
Aa, dedem yani. Nasıl kuduruyor ya?
Bu da bak, bu da bahseder.
Kuduruyor. Birisi geldiğini anlıyor. Nasıl kuduruyor?
Camping'e geçelim. Kuruk diyelim. Araba yarışları var. Oraya gireceğim arkadaşlar. Oo, tır yarışı hem de. Oo, çok güzel. Ama hep bize en arkaya alıyorsunuz. Olmaz ki öyle.
Evet arkadaşlar, tırlar yarışıyor. İşe bakın. Ha, tır devir, tır devir kanka. Hadi hepsini birbirine sokun.
Bunları da böyle mi takılar?
Allahu Ekber. Hadi. Ya hadi be tır. Lan ittirme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere basıyorum ama ayı gibi tır ya. Heh, devirdik bir tanesini.
Ay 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 ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bastıkça basıyorum, bastıkça basıyorum.
Senin kafana sıçmış.
Çıkın oğlum, çıkın. Burada Ali, Efe Baba Pırı var. Lan! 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 Sinir ettiniz oğlum beni. He? He? Sen kimsin he? Sen kimsin oğlum? Dedik şey, o videodayım, sus. Evet, gördüğünüz üzere geçiyorum arkadaşlar. Hadi be aga. Hadi be. Hadi be aga. Geçelim bunda be lütfen. Ve kazandık. Evet. Continue diyeceğim. Neye girdim ben?
Neden sobaya?
Lan bu yanlışlıkla girdim. Hayır hayır, ben bunu istememiştim.
Ben sobaya bir tane kaktüs soba
Evet arkadaşlar, bekleyin biraz.
Baksana o büyük bayan döner falan getirdi ya.
Continue diyeceğiz. Play Poison diyeceğim. Oo, wow. Oo, en arkadayız abi biz. Hep en arkaya alıyorlar ya. Çok saçma. Abi oha. Herkes nasıl hızlanıyor baksanıza. Allahu Ekber. Bu ne oğlum? Lan oha. Lan arabaların yarısı gitti. Bazısı devrildi.
Evet arkadaşlar, bunu büyük ihtimal kaybedeceğiz. Ateş ediyor bak birisi, görüyor musunuz? Bak ben de edeceğim size ateş oğlum. Evet hadi hadi bas bas bas.
Ola yemeyecek. Ola gittik.
Kazandık. Yuppi.
Şimdi geldiler. Kulübeye kahvaltı yaptılar gittiler.
Yendik, pişirdik.
Niye yok gelmediler?
Akşama dolma şişirdik.
Şimdi geldiler.
Onlar şu an
Yeni gittiler mi?
şu an dağda.
Ee, çalışma.
Nereye? Ha, aynı yere. Aha.
Oo.
Dedi yani size geldiler.
Oo, bomba gibi arabalar var ya.
Dağa çıktılar.
Öf.
Sen niye gelmediler?
Gelmediler. Şimdi geldiler.
Ama durumda paylaştılar dedi
Bomba.
Çocuk yumurtalı.
senin.
Sucuklu yumurta onlar getirdi. Benim sucuklu yumurta yok. Geldiler dedim.
Ama dedi orada arkasından dediler.
Şimdi bir yumurta aldılar benim şeyde kulübede.
Ama dedi şimdi hani durumda şey yani.
Yalan. Yalan.
Hatta Yaşar abi bıçağı versene diye birer falan
Aynen şimdi ben
Ya dedem yalan
yaptılar.
aynen Gizem abla.
söylüyor.
Gizem abla hatta e, durumda gördük. Yaş Yaşar abi şey verir misin dedi.
Bıçağı verir misin diye.
Bıçağı verir misin?
Yok.
Dedi.
Yok konuşuyor.
Abla açsana dedim de göster.
Yok yok yalan konuşuyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ondan paylaşmışlar.
Şimdi geldiler, yumurta var mı orada? Bak dedim onlara. Aldılar orada yumurta. Bir şeyler getirdi. Yumurtayla kırdılar.
Yandık be tüh.
Kırdılar yumurtalar kavurma mı ne?
Tüh.
Ben yemedim. Ben yemiştim yani. Zeytin, ekmek, çay. Çay içtiler.